Merhabalar, Nar Çiçeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2 günlük bir vlogu sizlerle paylaşacağım. Umarım severek izlersiniz. Beğenip yorum yapmayı, videolarımı paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada akşam yemeğinden sonra bulaşıklarımı yıkıyorum. Bu Domestos'u bulaşıklar için aldım. Çok güzel oluyor. Kokusu biraz hoş değil ama iyi oluyor bulaşıklarda. Bu kaselerimi de pazardan aldım. Çok ucuz aldım. Porselen değil, seramikler ama çok severek kullanıyorum. Kullanışlı oluyor. Fiyatı da uygun olunca öyle. Bu tenceremi de ben A101'den almıştım. Çok uygun fiyatla almıştım. Tabii 2 yıl önce. Çok güzel oluyor pilava. Hiç yapıştırmıyor. Taç'ın evet tenceresi. Yani severek kullanıyorum. Almak isteyenlere de tavsiye ederim.
Bu da düdüklü tencerem. Yaklaşık 2009'da, evet 2009'da almıştım. Sokak satıcısından. Memnun muyum? Evet. Ama nohudu veya fasulyeyi ıslatılmış bir şekilde 1,5 saate pişiriyor. Yeni de lastiğini değiştirdim ama ona rağmen çok çok geç pişiriyor. Yani da FMS markası.
Şimdi yemekten sonra çayımı da demliyorum. Ben çayı bu şekilde demliyorum. Öncelikle suyunu dolduruyorum demliğe. Sonra üzerine de çayı koyuyorum. Yıllardır da böyle demliyorum ve çay çok güzel oluyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi çay bu şekilde çok güzel demleniyor ve lezzetli oluyor. Şimdi akşam çayı içiyoruz kızımla birlikte. Şimdi de çaydan sonraki bulaşıkları yıkıyorum. Bardaklar ve tatlı tabaklarını.
Burada eşime yarın için cacık hazırlıyorum. İş yerinde yemek olmadığından dolayı ben böyle yemeklerini evden koyuyorum eşime ve kızıma. Barbunya plaki yapmıştım. Yanında da cacık. Yarın için öğlen yemeği bu kadar olacak. Ertesi günden merhabalar. Şimdi kızım ve kendime kahvaltı hazırlıyorum. Bu soyacağı da züccaciyeden almıştım ama çok güzel, çok kullanışlı. Yani Solingen'in orijinal soyacağı, almak isteyenlere tavsiyedir. Kesinlikle kullanmalısınız. Ben yumurtayı bu şekilde haşlıyorum. 10 dakika. Yumurtalar küçük olduğu için 10 dakika soğuk suda haşlaması yeterli geliyor.
Bizim kahvaltımız bu şekildeydi. Sizler de kahvaltı yapıyorsanız hepinize afiyet olsun. Aynı günün akşamında ekmeğim yoktu. Yufka ekmek yapmak istedim. Böyle hemen az bir şey açıyorum. Elektrikli sacda ekmeğimi pişiriyorum bu şekilde. Ben biraz büyük açmışım tabii sacım küçük olduğundan dolayı. Güzel oluyor. Yufka ekmek lezzeti bir başka oluyor. Eşim de çok sevdiği için böyle çevire çevire pişiriyorum.
Gördüğünüz gibi ekmeğimi çok güzel şekilde pişirdim. Şimdi ıslatıyorum. Biraz yumuşadıktan sonra tekrar katlayacağım onları. Tabi sofra bezinin arasına ısladım. Örtüyüm ki yumuşacık olsun ekmekler. Şimdi katlama işlemini yapıyorum. Katlıyorum ve buzluğa kaldıracağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.